Başlangıçta sessizlik vardı. Sular sonsuzluk gibi uzanıyordu. Karanlık henüz açılmamış bir kapı gibi duruyordu evrenin kıyısında. O sessizliğin içinde Tanrı Enki durdu. Gözleri evrenin sırlarını gizleyen Apsu'nun kutsal sularına odaklanmıştı. Yüreğinde bilinmezliğin heyecanıyla geleceğin hayalini kuruyordu. Kız kardeşi Ninhursag, yaşamın ve toprağın tanrıçası onun yanı başında sessizce duruyordu. Bu sessizlikte dünya için büyük bir planı düşünüyorlardı. Bir eksiklik vardı yaratılışta. Bir varlık gerekiyordu, düşünmek ve sorgulamak üzere tasarlanmış. Enki derin nefesini alarak suları inceledi. Apsu'nun parıldayan yüzeyinde kendi yansımasını gördü. Bir düşünce belirdi zihninde. Yaşamın sırrını çözme zamanı gelmişti. Ninhursag'la Enki toprağı ellerine aldılar. Toprak nemli ve serindi. İçine kutsal suyu kattılar. Göksel bilgeliği fısıldadılar. Çamur biçim almaya başladı. Enki'nin sözleri yankılandı. Artık dünya sadece tanrıların olmayacak. Yeni bir canlı yeryüzünü adımlayacak ve bizimle birlikte evrenin anlamını keşfedecek. Ninhursag gülümsedi. Toprak parmaklarının arasında şekilleniyordu. Ve bu şekle Enki yaşam soluğunu üfledi. İlk insanın gözleri açıldı. Adına Adapa dediler. Bilgeliğin oğlu. Adapa ilk nefesiyle birlikte yeryüzüne ayak bastığında yıldızlar onu izliyordu. Bu an evrenin hafızasına kazındı. Enki Adapa'ya suyun dilini, toprağın fısıltısını ve göklerin gizemini öğretti. Ona bilginin sınırlarını açtı. Fakat bir şeyi sakladı: ölümsüzlüğü. Adapa bilgiyi emdikçe içindeki merak daha da büyüdü. Gökyüzüne bakıyor, tanrıların sırrını sorguluyordu. Enki onun sorgularında hem gurur hem de kaygı duyuyordu. Uzaktaki tanrıların bu yaratımı duyduklarında endişelendiler. Anu'nun sarayında fısıltılar dolaştı. Bu yeni varlık tanrıların gücüne rakip mi olacaktı?
Ninhursag Enki'ye uyarıda bulundu. Yaratım büyük bir sorumluluk. Onun zihnine yerleştirdiğimiz bilgi kontrol edilemez olabilir. Onunla birlikte biz de sınanıyoruz. Fakat Enki Adapa'yı izlerken gururluydu. Bu yaratımın güzelliği ve zekası onun en büyük başarısıydı. Ancak bu başarı büyük bir sınavın da başlangıcıydı. Adapa ilk kez Eridu'nun sokaklarında yürüdüğünde insanlık tarihinin ilk adımını atıyordu. Ama bu adımlar sadece bir başlangıçtı. Büyük bir kaderin ilk işaretiydi. Eridu şehrinin merkezindeki kutsal Apsu havuzunun başında Adapa'ya sonsuzluğun sırrı değil ama hayatın anlamı öğretildi. Ama bilgi bazen tehlikeli bir güce dönüşürdü ve Adapa'nın kaderi tanrılar arasında bir güç savaşının kıvılcımını ateşleyebilirdi. Anu ve diğer tanrılar göklerden izlemeyi sürdürdüler. Gözlerinde bir soru işareti, yüreklerinde bir endişe vardı. Yaratımın gücü nereye sürüklenecekti? Enki'nin kalbinde ise umut vardı. Bu yeni yaratım insanlık denen mucizeyi başlatacaktı. Ama her mucizenin bedeli vardı ve gölgeler uzaklarda hareket etti. Adapa'nın doğumu sadece yeni bir varlığın değil, aynı zamanda yeni bir mücadelenin başlangıcıydı. Adapa yalnızca tanrıların öğrettiklerini öğrenmedi. O aynı zamanda hayal etti. Düşledi. Gördüğü gökyüzünün ötesine geçmek istedi. Ninhursag bunu sezdiğinde kalbinde ince bir sızı hissetti. "Biz ne yaptık Enki?" dedi. "O artık bize ihtiyaç duymayacak mı?" Enki cevap veremedi. Çünkü Adapa'nın gözlerinde tanrılarda bile olmayan bir şey parlıyordu. Özgür irade. Tanrılar konseyinde sessizlik hakimdi. Anu yüksek tahtında otururken gözleri Apsu'nun ötesine bakıyordu. Belki de, dedi kendi kendine, bizden üstün bir şey yarattık. Adapa'nın yaratılışı sadece bir başlangıç değil, bir sona da işaret olabilirdi. Gökyüzünün geleceği artık göklerin elinde değildi ve o gün geldi. Anu, Adapa'yı göksel sarayına çağırdı. Yıldızların ötesine yapılacak bu yolculuk, insanın tanrılarla ilk yüzleşmesi olacaktı. Enki ona göksel yolları öğretti. Yalnızca bilgeliğini değil, tevazunu da yanında götür, dedi. Adapa, yıldızlara yükseldiğinde tanrılar hayretle izliyordu. Onun adımları sessiz göklerde yankılanıyordu. Gök sarayının kapıları açıldığında Adapa ve Anu göz göze geldi. O anda evren sustu. Anu sordu. "Ölümsüzlük istiyor musun Adapa?"
Cevabı yalnızca tanrılar değil, zamanın kendisi bekliyordu. Ve Adapa başını eğdi. Hayır, bilgelik yeterlidir bana. Bu cevap Tanrılar Konseyi'nde bir yankı yarattı. Çünkü ilk kez bir ölümlü, ölümsüzlüğü reddetmişti. Enki gülümsedi. Adapa yeryüzüne geri döndüğünde artık yalnızca bir yaratım değil, bir öğretmendi. İnsanlığın ilk bilgini, ilk öğrencisi ve ilk öğretisi. Ve yıllar sonra Adapa'nın hikayesi taşlara kazındı, tabletler çoğaldı ve her tablette bir sır daha açığa çıktı. İnsanlık kendi yolculuğuna başlamıştı artık. Bu mücadele gökyüzünün ve yeryüzünün kaderini sonsuza dek değiştirecekti. Ve bu sadece başlangıçtı. Cevaplar dördüncü tablette gizlidir.